Dünyanın en sıra dışı 5 okulunu tanıyalım. Bir numarada Bangladeş'in bot okulları bulunmakta. Bir botta eğitim almak oldukça keyifli görünebilir ama aslında bu Bangladeş'te yaygın şekilde yaşanan sellerin sonucu olarak ortaya çıkan bir gereklilik. Yılda 2 defa gerçekleşen sel sonucunda milyonlarca insan temiz suya muhtaç hale geliyor. Yaşanan sellerden dolayı eğitimin aksamaması için ortaya çıkan bot okullar yerel bir sivil toplum kuruluşu tarafından da destekleniyor. Bu sivil toplum kuruluşu güneş enerji sistemine, internet erişimine ve hatta kütüphaneye sahip 100 kadar donanımlı bot okulu kullanıma hazır hale getirdi. Bunun ardından da bot okul fikri, bot hastane ve bot ev fikirlerini de beraberinde doğurdu. Salem Büyücülük Okulu. Büyücülük Okulu tarihte cadı davaları görülmüş, Salem'de kendisini sihir eğitimine adamış durumdadır. Sayısı 40 bini bulan öğrencilerin büyük çoğunluğu eğitimlerini online olarak okul web sitesinden almaktadır. Büyücülük Okulu ayrıca cadılık, paganizm, ilahi sanatlar eğitimi veren bir de kampüs bulundurmaktadır. İlk olarak Chicago şehrinde eğitim vermeye başlayan okul, sonrasında yerel halkın yoğun baskısından dolayı Salem şehrine taşınmak zorunda kalır. Bu şehir önemlidir çünkü 1692 ve 1693 yılları arasında 200'den fazla cadı yargılaması ve infazı bu şehirde gerçekleştirilmiştir. Mağara Okul. Bir mağara ve onlarca çocuğun eğitim alması arasındaki bağ küçük bir geziden öteye gitmez diyorsanız ne yazık ki yanılıyorsunuz. Çünkü Çin'de yer alan bu köyde mağara bir okul işlevi görmekte. Çünkü Çin'in en fakir bölgelerinden birisinde kurulu olan bu köyün kendi başına okul yapacak maddi durumu ne yazık ki yok. Merkezi Çin hükümetinin ise durumu belli. Ancak merkezi hükümet bu mağaradan haberdar olduktan sonra mağaranın düzgün bir eğitim ortamı sağlamadığını sebep göstererek okulu kapattı. Gulu İlköğretim Okulu. Aslında bakacak olursak Türkiye'nin bazı yerlerinde buna benzer sahneler görmekteyiz. Bizim öğrencilerimiz de çok zorlu şartlar altında okullara ulaşmaya çalışıyorlar. Çin'in Sichuan eyaletindeki okula ulaşmak isteyen öğrencilerde aranan ortak özelliklerin ilki ise bizim öğrencilerimizde arananlarla aynı neredeyse. Cesaret. Çünkü okula giden yol keskin virajlar, sarp kayalıklar içermekte ve bolca tırmanış gerektirmekte. Okulun varlığını devam ettirmesi ise 1980'lerin sonundaki bir vasiyetten kaynaklanıyor. O günden bugüne okula tuvalet, hatta basket sahası dahi yapılmış. Ama çok dikkatli oynamak gerekiyor çünkü kaçan topu almak için bir hayli aşağıya doğru yol tepmek gerekiyor. Çıkışı ise hiç söylemiyoruz.
Doğa okulları. Son birkaç yıldır çocukların doğa ile iç içe yetiştikleri anaokulları tüm Avrupa'da yaygınlaşmaya başladı. Genel olarak 3-6 yaş arası çocuklara yönelik olan okullarda doğanın ne olduğunu anlatan etkinlikler tamamen dış ortamda hazırlanan sınıflarda yapılmakta. Bu etkinlikler esnasında çocuklar ağaca tırmanıyorlar, çimde yuvarlanıyorlar, doğa ile ilgili enteresan bilgi ediniyorlar ve etraflarında da aman oğlum yapma, aman kızım zıplama gibi diyen ebeveynler de yok. Okulların çoğu tabiri caizse yağmur çamur demeden eğitimlerine devam ediyor. Peki bu noktada bir soru sormak lazım aslında. Acaba Türkiye'de bu kadar küçük yaşta çocuklarımıza kıyabilir miyiz?